O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Ustalık. Gümüşkapı'da sakin bir gündü. Bu yüzden Marşa, Köstebeğin en büyük hayalini gerçekleştirmek için bir günlüğüne hakem olabileceğini söyledi.
Yapman gereken tek şey sana verdiğim listeyi takip etmen. Bu arada ben de kendime başka bir uğraş bulurum. Kolay gelsin hakem Köstebek.
<laughs> Teşekkür ederim Marşa.
Dıdıp dıdım dıdım dıdım.
Affedersin.
Marşa izninle. Teşekkür ederim.
Vazifelerimi Köstebek'e devrettim ve her şeyin yolunda gideceğinden eminim.
Dıdıp dıdıp dıdıp. Ah, yine başladı.
Ama hakemliğin ne kadar önemli bir iş olduğunu biliyorsun ve şu anda ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
İzin verir misin? Ah, evet. Tamam Marşa, biraz çekilir misin lütfen?
Yani sen her zaman çok yoğunsun değil mi tamirci Gürbüz?
Teşekkür ederim. Aa, evet. Aa, evet, evet, kesinlikle. Her zaman çok işim vardı. İş, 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 iş. İşte bu benim Marşa.
<laughs> Çok güzel. O halde anlaştık. Bugünlük senin çırağın oluyorum, tamam mı?
Ne? Aa, <laughs> bunun pek iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Bir bardak çay içer misin?
Düşündüm de, düşündüm de biraz susamışım ve yorulmuşum. Hiç fena olmaz Marşa, teşekkür ederim. Değil mi? O kadar da kötü olmayabilir Roary. Hatta belki sayesinde biraz dinlenebilirim, anlıyorsun değil mi? <laughs>
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Turuncunun hidrolik sistemine bakıyordum.
Neden?
Neden mi? Ne demek neden? Direksiyonunu daha kolay çevirebilmesi için sebebi bu. Senin başka işin yok mu? Yani yerleri temizlemek, arabaları cilalamak gibi falan.
O işler yapıldı ve bitti. Şimdi gerçek bir ustanın neler yaptığını görmek istiyorum.
<laughs> Tamam o zaman şunu baştan söylesene. Şimdi biraz çekil ve ustanın nasıl çalıştığını seyret. Seyret ve öğren. Şimdi bu parçayı buraya koyuyoruz. İşte böyle. Anladın değil mi?
Aa, evet sanırım.
Güzel. Gördüğün gibi araba yukarıda. Bunu böyle çeviriyoruz, tamam mı? Şimdi indiriyoruz. Bitti işte. Bir çay daha içebiliriz. İşimiz bu kadar. Ne diyorsun? Belki yanında bir de çörek yeriz. Ha, ben yersem kusura bakmazsın değil mi?
Al bakalım tamirci Gürbüz. Şimdi ne yapmamı istersin?
Ha, şimdi bu işin nasıl yapıldığını gördüğüne göre artık diğer arabaların hidrolik bakımlarını sen yapabilirsin. Ben de biraz dinlenirim.
Ne yapacağını bildiğinden emin misin Marşa?
Bir dakika.
Ben çok hassas bir arabayım biliyorsun.
Hiç endişelenme Maxi. Dikkat ederim. Zaten tamirci Gürbüz de burada. Yani yanlış bir şey yapmama imkan yok. Şimdi bu parçayı alıp şuraya takacağım. Yoksa buraya mıydı?
Hmm.
Tamirci Gürbüz bu parça mıydı?
Ha, evet oydu. Kıtır kıtır.
Şimdi bu parçayı bu şekilde buraya takıyoruz.
Hmm.
Böyle değil mi?
Evet aynen öyle Marşa.
<laughs> Pekala.
Çok iyi.
Tamam. Bence oldu.
Harika, harika.
Teşekkür ederim tamirci Gürbüz.
Aa.
Gördün mü Maxi? Sana her şeyin yolunda gideceğini söylemiştim değil mi? Şimdi sıra diğer arabalarda. Hepsi bitti tamirci Gürbüz. Şimdi ne yapmamı istersin? Tamirci Gürbüz?
Merhaba Marşa. Tamirci Gürbüz'le konuşmam gerekiyor.
Aş! Gürbüz uyuyor.
Ama yapılacak çok şey var Marşa. Onu uyandırıp yerleri süpürüp silmesini hatırlatmam gerekiyor. Bir de cila yapacak.
Yapıldı.
Ha?
O işlerin hepsini ben hallettim.
Pisi kontrol et. Ne demek bu?
Pisi değil, pist. Aa, pistten bahsetmişken. Hidrolik sistemleri kontrol etmek için araçlar pistte birkaç tur atsa iyi olur.
Hı. Hı?
Hadi nasıl çalıştığımızı görelim.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, başla!
Ah, oh, ay, ne oluyor? Bir tuhaflık var. Geriye gitmek istiyorum, ileri gidiyorum. Nedir bu böyle? Oh, ah, kafam karıştı. Oh, oh, oh. Aa, bir acayiplik var. Oh, hayır, imdat. Ne oluyor bana? İmdat.
Geri gidiyorum.
Kontrol edemiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor bana? Ne oluyor? İmdat. Ay, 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 ay.
Aa, olamaz.
İmdat.
Neler oluyor?
Aa!
Aa, olamaz.
<laughs> Aa, bütün arabalar birbirine girdi.
Aa, hayır, hayır. Aa, hayır, neler oluyor orada?
Aa, çok kötü bir şey oldu.
Ne yapıyor bunlar? Aa, tamirci Gürbüz'e ihtiyacımız var.
Ah, hayır.
Neler oluyor? Neden düzgün gitmiyorum?
Boyama dikkat et. Boyamı mahvedeceksin.
Oh, olamaz.
Dikkat et lütfen. Ah, ne oluyor? Ne oluyor?
Olamaz. Gürbüz hala uyuyor. Şimdi onu uyandırırsam bana çok kızar. Galiba bu meseleyi tek başıma halletmem gerekecek.
Ha? Oh, hayır, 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 hayır. Bunu yapamazsınız. Aha, olamaz. Gümüş Kapı'daki ilk hakemlik tecrübem böyle talihsiz bir kargaşaya sahne olmamalıydı.
Zefi, çabuk şu arabaları takip et.
Hı? Hı.
Hey, hop hop, ay, bir acayiplik var.
Olamaz, olamaz.
Roary, neler oluyor?
Hayır, hayır.
Kendimizi kontrol edemiyoruz.
Boyalarım gitti, boyalarım. Ay, ay.
Durmaya çalışacağım.
Oh, ne oluyor?
Aksine daha hızlı gitmeye başladım ama.
Ay.
Roary, neler oluyor böyle?
Ben iyiyim ama frene bastığımda daha hızlı gitmeye başladım. Sağa dönmek istediğimde de aksine sola döndüm. Her şey tamamen alt üst olmuş gibiydi.
Ah, olamaz. Bunların hepsi benim yüzümden oldu. Hidrolik sistemi karıştırmış olmalıyım. Şimdi hepinizi atölyeye götürmem gerekiyor. Ha, ama bunu nasıl yapacağım?
Buldum. Yapmamız gereken tek şey direksiyonumuzu gitmek istediğimiz yönün tam tersine çevirmek. Aynen böyle. Şimdi sağa dönmek istiyorum ve direksiyonumu sola çeviriyorum.
Ah, <laughs> çok güzel. Diğer arabaları da tıpkı bu şekilde atölyeye kadar götürebiliriz.
Ha? Ha, nereye gittiğini sanıyorsun? Gel bakayım buraya. Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Aferin size çocuklar. Tamirci Gürbüz ne yaptığımı öğrenirse bana söylemediğini bırakmaz. O yüzden o uyanmadan önce hepinizin derdini çözmeliyim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bugün büyük bir hevesle hakemlik yapmaya hazırlanıyordun. Ama sen arabalar ve motorlar hakkında çok şey biliyorsun. Lütfen Köstebek, bana yardım eder misin?
Aa, seve seve yardım ederim Marşa. Elimizde bize yol gösterecek bir şema olsaydı bu işi çok daha çabuk yapabilirdik.
Ben şema çıkarabilirim. Bakın.
Ha? Ah, harika. Hadi Köstebek, yapalım şu işi. Hadi bakalım bu defa düzgün yapabilmiş miyiz? Hadi hareket edin.
Evet, çok iyi, harika. Harika.
Kusura bakmayın. Bir iki saniye içim geçti herhalde. Nasıl gidiyor Marşa?
Marşa görevinde çok başarılı oldu. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Aferin Marşa.
Hem de nasıl?
<laughs> Hepinize çok teşekkür ederim. Ama sağ kolum hakem köstebek olmadan bu işin altından kalkamazdım. Ay teşekkür ederim.
Yaşasın.
Marşa, al bakalım, işte bu senin. Teknisyenlik belgen. Bundan böyle bana her zaman yardım edebilirsin.
<laughs> Teşekkür ederim tamirci Gürbüz.
Marşa ve Köstebek bundan böyle yalnız kendi işleriyle ilgilenmeye karar verdiler. Diğerleri de bunu uygun gördü.
Roary, o bir numara.